Fenerliler yeni yıla girerken hani bir grafik çizerler. Böyle yükseliş, alçalış grafikleri olur. Böyle ekonomik grafikler, istatistikte filan. Fenerlilerin böyle stabil giden çizgisi hafif düşüyor. 31 Aralık diyor ki işte 31 Aralık'tan önceki gelişmeler düşüyor, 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 düşüyor. Başkanımız gidiyor, transfer mi yapamayacağız filan. 31 Mayıs erteledi. Düzeldi grafik. Grafik normalde böyle normalleşti. 1 Ocak Musaba'nın şeyinin ödenmesi.
Serbest kalma bedeli.
Serbest kalma bedelinin ödenmesi. 2 Ocak Musaba gelir. TRANSFER isimleri ortaya çıkar. Guendouzi, Menduzi filan derken 6 Ocak Samsun maçı Fener Samsun'u Musaba'nın 2 asistiyle yener. Tak hafif yükselir ve yönetime bir pozitif enerji yazar. Niye? Ulan adam getirdiler hemen 2 asist yaptı filan. Bunlar düşünmüyorlar transferi. Bak 6 Ocak çok uzun bir zaman değil. 6 Ocak, 6 Ocak biter.
10 Ocak
8 Ocak, 8 Ocak'ta Guendouzi transferi gelir.
grafik yükselir.
10 Ocak'ta tapa çıkar tapa. Süper Kupayla çok iyi futbol.
Tavan yapar.
Tapa çıkar. Sonrasında bakalım. 11 Ocak, 10 Ocak Süper Kupa, yağmurluklar yönetime mükemmel şey.
Nenenin gelişi.
Grafik artık şeyi göremeyiz grafikin.
Zirvesinde.
A durdu derler yani.
Grafiğin çizgisi yani şöyledir ya böyle. Bunu geçmişler artık bunu. Bunu geçmişler artık. Grafik orada yağmurluktan aslanım yönetim. Hastasıyız. Saadettin 15 sene kalsın filan. 12 Ocak Kante haberleri düşer. 14 Ocak Beyoğlu'nun Kasımpaşa stadında Beyoğlu Yeni Çarşı stadı. Geliyor geliyor Kante. Artık patlama noktasında grafik. 15 Ocak havaalanı Berke Çelebi, dünyanın en iyi sportif direktörü Devin Özek'in yardımcısı fotoğraf paylaşır. Dubai'ye gidiyorlar. İyice yangın olur. Alazazlar falanlar, AI'lar, ha'lar, hu'lar. 15 Ocak'tan bu yana gel bakalım. 18 Ocak'ta Nesyri Fas'la finali kaybeder. Kral çağırdı, 2 gün gelmiyor. Zaten Fener'e de gelmek istemiyor. Fas'tan İstanbul'a da dönmeyecek haberler başlar. Buna önlem alınmaz. Buna önlem alınmaz. Abi 20 Ocak'ta Nesyri döner. Dönüyor işte, yarın geliyor. Falancaya gidiyor, filancaya gidiyor. Derken burada ben Neo Gündem'de dedim ki bunun kalma durumu var.
Bir tek sen söyledin vallahi.
Benden sonra İrfan 25 de Beril Böke'de dedi. Çünkü gitmiyor herif. Abi ne oldu? Kante ne oldu? Bonservis istiyorlar. Kante sene sonuna kalabilir. Ya ne oluyor abi? Niye Kante'yi alamıyoruz? Grafik düşüyor artık. Niye Kante'yi alamıyoruz? Aa Nesyri de gitmiyormuş. Santrifor'da almıyorlar mı? Mateta'yı getirsene. Sörloth falan. Lan Sörloth da bitikmiş. Hafif yükselelim. Hani şu iyi ki de almamışız. Aston Villa maçı. Bugün de artık grafik tekrar düştü. 15 günde kazandığın bütün havayı yok ettin.